Ha. Evet sayın seyirciler, Şaban atlamak üzere. Müthiş bir atlayış. Müthiş bir atlayış. Şaban, evet.
Sıra şöyle müsaade.
Sıra Şoy Müste'de. Arabi Müste atlayacak. Güzel bir atlayış bekliyoruz. Evet. Müthiş atladı. Evet, pancık. Evet Şaban Efendi, soğuk mu su?
Ulan soğuk ne demek? <laughs>
Evet Bayram abi, hadi sıra sende. Hop. Kurbağa bir atlayışı. <laughs>
Ben tamam şeyimi aldım.
Hadi beyler, hadi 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 sıradaki.
He ya.
Şaban bir daha doymadı Şaban. Hop.
Tamamen göl patladı.
Çok güzel. Evet Şaban, su soğuk mu? Şaban ağzı açıkta kaldı.
Yellow.
<laughs>
Oh. Oh.
Güzel miydi?
Göl patladı.
Evet Emre, ne yapıyorsun orada? <laughs> Hacı Umar'ın donunu mu yıkıyorsun?
Hacı Umar'ın donunu yıkıyor.
Nerede donunu göster bize şu meşhur donu.
Hacı Umar'ın uzan donu.
Evet sayın seyirciler, Hacı Umar beyaz don giyiyor, evet.
Yes yes yes.
Evet, atlayan yoksa kapatıyorum.
Yok kapat.
Evet şimdi gidelim. Ne varmış bakalım menüde, bugünkü menüde ne var? Evet, domatesimiz var, şeftalimiz var, biberimiz var, kavunumuz burada, meyve suyumuz var. Başka? <laughs> Şaban ne yapıyorsun orada? Osman sen ne diyorsun orada taşın üstünde? İyi güneşlen.
Usta geliyorum.
Evet Şaban, hadi sen de son bir atlayış yap git. Evet Şaban da atladı. Şaban kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Gelsin gel buraya.
Şaban hadi oradan bir taklat da görelim ya. Şaban takla takla.
Hadi hadi.
Ee, Bayram abi soğuk mu?
Hadi.
Hadi.
Çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum. Çekmez olur muyum? Evet, Hırsızın suyu gölünde atlıyoruz beyler. Çok güzel bir şey.
Ciao.
Çek çek.
<laughs>
Bak bak.
Bakıyorum. Hop. <laughs> Evet, herkes taşın üstüne çıkıyor güneşlenmeye. Biz de yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz.
Yo!
Hangimiz sevmedik çılgınlar?
Şaban bir türkü patlat ya, hadi ya.
Gel gel. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini.
Gözlerini kalbim söyler, kalbim ağlar, yürek çeker özlemini.
Evet, devam.
Yapamam senden başka, gözüm arar gözlerini. Kalbim söyler, kalbim ağlar, yürek çeker özlemini.
Tamamdır. Son artık videomuz bitti.